Hepinize merhaba arkadaşlar. Hemen şuna bir başladı yazayım. Yanımda bugün Anıl var ve gerçekten çok şanslı. Ee, bakın profilini göstereyim hemen. Bakın sendisi var ve kupasına bakın üç bin iki yüz altmış iki. What yani bana Cini de var. Ben Cini fazla sevmiyorum. En sevdiğim Max. Olsun, şimdi go diyor. Ben şöyle baya bir kastım abi. El Primo'yu yirmi rütbe yaptım. Bir bir falan. Onları fazla kasmadım. Nani on beş, Daryl. Hepsini bugün yaptım abi. Baya zorladı gerçekten. Şimdi ben ne giyeceğim? Ne giyeceğim? Ona fazla güvenemiyorum. İlk önce bir Brock giyeyim. Eksiyecekse Brock gelsin. Savaş topu diyor, tamam. Onun en sevdiği mod savaş topu büyük ihtimal. Sormama gerek yok. Full savaş topu oynuyor. Ha, bence riskli ya. Ben hesaplaşmada illa kazanacağımızı düşündüğüm için yani öyle değil de illa kupa kazanıyorsun abi hesaplaşmada. Hop, oh, oh. Arası var mı? Şöyle bir vurayım. Of, fena. Abi öldüm. Hem de Brock'la kaybettik. Yok abi, kaybettik. Adam bütün gün şey oynuyor. Şöyle bir bombaladım. Kıpırdasaydı be. Helal helal da yemedik. Ye, yemedik daha yemedik. Hileli Brawl Stars abi güncellenemedi. Sileceğim onu. Fazla yer kaplıyor. Ama ben sevdiğim bir mod. Şöyle. Ulti yemem yemedim ya. Yedim ya. Yemişim. Yemedim sandım. Şöyle bir bir öl bir. Abi bir yargıda atıyor yalnız. Fena oynuyor bir. Mutlu ol yeter. Hmm, güzel nickmiş. Boş koymamış. Yetmez. Ben de adıma Atlantis bir şey Atlantis yapacağım. Ama e, e-mail işaretiyle yapacağım. Biraz havalı olsun. Daha bunu bugün keşfettim. Hadi be, efsane oynadım da. Aa, direkt iki gol ne ara attılar? Neyse. Eksi üç yedik. Brock'la yiyeceksek bir şey olmaz. Hmm, ne giysem? Ha, daha önemli olmayan karakterler giyeceğim mesela. Onları daha kasmadım. Hangi savaşayım şimdi? Bak kanka sen şey seç. Ne seç? Sendisini seçtin mi? Sen de de. Sen de giysin. Adamın o kadar sendisi var yani yani. Bir giy bir. Zaten videonun başlığı olacak. Full sende olsun.
Ben de Anıl bu arada. Şöyle. Hop bir attım. Artık fazla B S videosu atıyorum. Ama Fortnite videosu da gelecek. Yarın gelecek. Yarın. Oha. Yarın mı niye gelecek diyorsunuz da. Ben unutmayayım. Adamın yüz iki canı vardı. Yarın ee, gelecek ya. Yarın meşgul olmayacağım. Ben meşguldüm bir hafta boyu. O yüzden gelmedi. Ya, bunu oynayabiliyorum tabii ki de. Ef efsane oynadım. Ama canım az, bana ver. Ultiyle verme. Sakın ultiyle verme. Ultiyle gol atacak. Abi bak böyle pas vermeyen dualarınız varsa ben gıcım ya. Oha! Oha! Adam iki yüz I Q. Bu büyük ihtimal şeye çıkar. Bilmiyorum çıkar mı? Yine efsane oynadım. Allah'tan videodaydım da. Çıkarsa çıkar yani. Yüksek kanalların videosuna çıkmayı severim. Şey daha hiç çıkmadım. bir milyona falan da çıkmadım. Bine falan çıktım ama. Çıkacağım da oldu bazen. <clears throat> Oh. Şöyle. Ha, tamam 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 ben de salın. Siz beni bir koruyun yeter. Benim ultim var. Efsane vuruş mu deniyor bilmiyorum. Abi oradaki barsaydı. Nope. King kim lan? Seni de banlayacağım kankacığım. Yani o kadar da ne bileyim yani o kadar da noobsan. Tak. Adam iyi oynadı. Eymen. Eymen iyiydi. Full götürdü ama Dynamike almam biraz kötüydü. Büyük ihtimal onlar rakip değil. Doldur dedikleri çok belli. Savaşıyor mu? What? Ne alaka? Neyse bu oldu. Ben atıcı seçmeyeceğim. Bu mu? Bu girmeyeceğim. Ama yeni etkinlik geldi. Jackie. Oha. Oha. Ne yaptım o? Bu niye savaşıyor? Çevrim dışı. Neyse video bir yerde tek gireyim değil mi? Ya o, şu olabilir mi? Yok tek gireyim. Ne gireyim? Ben de yine bir Brock mu girsem? Aynen Brock düştü. Savaş topu değil ama. Onu hatta o sevdi diye. Hadi bir savaş topu gireyim değil mi onun için? Dur. Veya süper şehit saldırısı mı girsem? Aynen. Ama o biraz uzun sürüyor. Neyse mod seçemedim abi. Savaş topu. Yine bro. Umarım eksi yemem. Onun için savaş topu giriyorum. Normalde hiç girmem. Full hesaplaşma.
Siz de öyle misiniz? Full hesap. Oy. Lan gold nasıl aldı? Ben aldım. Aa top. Ha. Şöyle. Şöyle pas vereceğim. Oo, kaç. Ben sana atsam kötü. Kime atsam iyi? Bak. Asist yakıyor. Asist yakıyor bir kere. Asistime kötü diyen de ne bileyim. Oyun oynamıyor. Bak. Aa efsane oynadım. Hadi Jackie ölmez umarım. yirmi tamam. Doğdum doğdum. Asistim yaktı az önce ama. Kabul edin. Şöyle. Yeah! Easy game, easy boy. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla e, arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve videoyu paylaşın. Başka bir şey yapmayın. Videoyu beğenin ve paylaşın. Eğer bu videoya üç like gelirse yarın, üç like değil bir like lan, hadi bir like gelirse yarın Fortnite video zamandır oynamıyorum artık. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.